Selamlar gençler, yepyeni bir bölümle Mega Base'de kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Gördüğünüz gibi madenlerdeyiz ve maden rehberini anlatarak, gördüğüm her şeyi sizinle paylaşarak başlıyor olacağız. Bugünkü bölümde gear'ları toplamaya gideceğiz. Gear'lar nerede? Onu bizi Hitcher önderliğinde götürecek ve oradaki e, robotları keseceğiz. Ondan sonra çıkan gear'ların da birçoğunu yanımızdaki Harun'a vereceğiz. Robot oynuyor, o da W X yetmiş sekiz oynuyor. Ona vereceğiz ve onun canı artacak. dört yüze kadar ulaşacak. yüz elli, yüz elli, yüz elli ile başlıyor robot ama <clears throat> doğru değil mi? yüz elli, iki yüz, yüz, e, yüz elli, yüz elli, yüz elli değil mi Harun?
Evet.
Aynen. Ee, yüze, bütün istatistikleri yüz elli açlığı, yüz elli akıl sağlığı, yüz elli canı ile başlıyor ama yirmi tane gear yediği zaman dört yüz canı, üç yüz akıl sağlığı, iki yüz de açlığı oluyor toplam olarak. Ondan dolayı bu gear'ları toplamamız gerekiyor. Ice Flingomatic ve do-, e, dolaplar için de ayrıyetten ihtiyacımız olacak. O zaman yavaştan şunu ba-, e, şey yapalım ve let's go diyerek başlayalım gençler. Hadi yeni bölüm başlasın. Evet, selamlar gençler, hoş geldiniz. <clears throat> Ayrıyetten size de bir selam vereyim. Evet, gördüğünüz üzere burada, e, maden chest'i var. Onunla ilgili ufak, e, fikirler, konular hakkında konuşalım. Bu arada, e, Wolfgang, sen nereye gidersen biz arkandan gideceğiz.
Tamam, ben sinyali bıraktım. Oraya doğru ufak ufak geçeriz.
Tamam. E, önden sen git, arkadan geliyor olacağız. Şimdi maden, e, madende böyle bir chest var. Zıplayıp gelen. Adı Haç. Haç'ta şöyle bir özellik var. İçine, e, ışık koyduğunuz zaman burada gördüğünüz gibi artık onun da ışığı yanmaya başlıyor. Işık değil, gidip, e, şey koyarsanız eğer, şunu şuraya göstereyim. Bir, e, kılıç vesaire koyarsanız o bir anda şeye dönüşecektir. E, mızrak koyarsanız eğer, dur şu an niye uyuyakaldı o? Gel bakalım. Tentacle'la olamıyor olabilir mi? Ha. Şöyle yapalım. Şuradan bir bunu koyayım. Şimdilik bir şeyi, Wolfgang'i kovalayalım. Evet, burada gördüğünüz kırmızı ağaçlar, bunları kırdığınız zaman ne olacak? Size kırmızı mantarlar verecek.
Şimdi ben ge- gelmeden fazla kesmeyin. Şimdi haritadan şöyle gideceğiz. Hemen baktım. Ve burada gördüğünüz, evet, üzerimizde köfte var. O yüzden biraz uzaktan geçelim, onlar de saldırmasın. S-, e, samanlarımız var. Şunlar var. Evet, haritaya da bir ufak bakmak istiyorum sizler için. Şöyle şunun yanında duralım ve de ben şunu alalım. Şuraya biraz dolduralım. Chest'in içindekileri de doldurabilirim ki ama fark etmez. Zaten şu an madenlerdeyiz. Madenlerde olduğumuzdan dolayı selamlar. Sarıyoruz, hoş geldin. Madenlerde olduğumuzdan dolayı hiçbir ışık sıkıntımız yok. Çünkü Lightball cennetindeyiz gördüğünüz gibi. <clears throat> Peki şunu görenler var mı? Bunu da Hitcher getirmiş. Bu mesela şu an akıl sağlığımız biraz düşmüş değil mi? Bu akıl sağlığı düştüğünden dolayı, e, bunu arttırmak için şöyle bir özelliğimiz var. Bunu koyuyoruz ve bir anda değişiyor. Artık bunun yanına gittiğimiz zaman akıl sağlığı ne kadar hızlı bir şekilde arttığını görebiliyorsunuz değil mi? Bu bunu sağlıyor. Chester akıl sağlığı kaybettiği zaman ama gördüğünüz gibi One Man Band çok hızlı bir şekilde bozuluyor. Bunun yapılabilmesi için, e, ne gerekiyor diye soracak olursanız hemen onu wikisinden bakmıştım ben. iki tane altın, dört tane ruh ve iki tane de pigskin'e ihtiyaç var. Hadi devam edelim. Bu arada bir anda çok ısındı her yer. Yani <laughs> resmen yaza da girdik. Gerçek hayatta da yaza girdik. Çünkü çok sıcak oldu. Üstüne bir de kahve içiyorum şu an, sırılsıklam ıslanıyorum resmen. Doğru yere mi gidiyorum ben? Sanırım doğru yere gidiyorum. Önden ekibimiz gidiyor. Ee, Chester'dan on kat daha iyi demeye çalışmış. Kar demiş galiba. Kesinlikle öyle. Chester'a nazaran bu madenlerdeki chest çok daha iyi. Hem şey olabiliyor. Aa, burada bırakmışlar. Keşke bana bırakmasalardı. Aynen, beni bekleyin ve arkamdaki şu şeyi de alabilirdiniz. Neyse, fark etmez. O, o gördüğünüz şey ise belki kesebilirim sizler için. Şurada dokuz yüz canlı olan, üzerimde de zırh var değil mi? Heh.
Woohoo!
Şöyle, takip için teşekkürler.
Hop, ısırıyor bir kez. Sonra iki kez vuruyorsunuz. Tekrar kaçıyorsunuz. Bu e, nasıl yukarıda kurt phase oluyorsa bunlar da aşağıda phase olarak geliyor. Ama çok fazla geldikleri zaman, niye kaçıyor bu? Çok fazla geldikleri zaman sıkıntı oluyor. Gördüğünüz gibi ısırıyor, sonra kaçıyorsunuz ve ondan sonra yanına gidip böyle vuruyorsunuz ve ah ve şey yapıyorsunuz. Hemen ısırıyor ve ondan sonra Wolfgang de geldi. Kafasına vuruyorsunuz ve içinden düşen itemlar bunlar. Selamlar ateist, hoş geldin. Selamlar Pekmez. Pekmez neredesin? Pe- Aa, gelemiyordun sen değil mi? Maalesef bugün Pekmez aramızda yok. Ve Zekeriya da şu an e, yok. Belki ilerleyen zamanlarda gelebilir. E, bugün Pekmez müsait olmamış. Problem değil. Bir sonraki bölümde Pekmez'i de göreceğiz aramızda. Evet. Ee, <clears throat> şöyle yapalım o zaman, devam edelim. Şunları şu ortadan alamıyorsunuz. Space'e bastığınız zaman alamıyorsunuz. Ama bir tane e, kolye var. O kolye sayesinde uzaktaki itemları yerden toplayabiliyorsunuz. Hangi renk olduğunu bilmiyorum ben. E, onu Pekmez şu an chatten söyler. Ben de onu size söylerim. Galiba bayağı yaklaştık. Evet. Şimdi gördüğünüz e, bunlar yerde yatan neyler? Robotlar. Bu robotları kafasına vurduğumuz anda ne olacaktır? Harekete geçecekler. Tabii neyle vuracağız? Balyozla vuracağız. Evet, yürüyerek gidiyor. Ve tek tek hemen öldürelim. Direkt tanklayalım, öldürelim. Dert etmeyin. Aa, şunlar işte, bunlar çok sıkıntılar. O yüzden hemen olabildiğince öldürelim. Bunları normalde dodge'layıp vesaire öldürebilirsiniz ama biz çok fazla kişiyiz şu an gördüğünüz gibi. Hemen gidip ne yapıyoruz? Yok ediyoruz hızlı bir şekilde. Buradan çok fazla altın materyali çıkıyor gördüğünüz gibi. Olabildiğince çoğunu toplamaya çalışıyorum. Siz de toplayın. Evet. Bunları da toplayın. Bunlar ise ney? Bunlar e, anç, e, sarı. Evet. Bu arada o uzaktan toplamamızı sağlayan kolye sarı renk oluyor. Buradaki duvarları kırıyoruz ki burada turuncu şeyler oluyor. Yeri olan alsın bu arada. Benim yerim yok.
beş dakikaya geliyorsun. Tamamdır. Ee, evet. Güzel. Bunlar gördüğünüz gibi <clears throat> beş altın veriyor. Bu da dört altın veriyor. Yani altın bolluğumuz olacak. Gear bolluğumuz olacak. Bir sürü şeylerde bolluğumuz olacak sevgili dostlar. Evet, hemen dalıyoruz. Acımadan vuralım. Zaten bunlar diğerlerini de kırıyor. Bunları optimum kesme şekli bu değil. Yani birbirine vurdurtma şekliyle oluyor. Bu arada hiçbir gear yeme sevgili şey. Onları hep beraber yedirttirelim. Olur mu Harun? Burada bir gear daha var.
Tamam.
Evet. Şu an evet. <laughs> Kurbağa boss'unu gene sinirlendirdik ve böyle bir depreme yol açtı bize. Maalesef bugün server'a giremedi. Canı az olan şey. Ha. <laughs> Yukarıdan tavşan düştü bu arada. <laughs> Kaç. Kaç. Üstteki dünyadan tavşan düştü aşağıya. Evet, arada böyle şeyler olabiliyor.
Biri bana log sheet yapabilir mi ya? Kırıldı da.
E, olur. E, bakayım bende var mı materyaller? Bende bol bol var. Hemen sana yapabilirim. E, üzerimdeki birkaç şeyi almanı rica ediyorum o zaman senden. Şöyle şunu bir söndürelim. Okey. Hemen sana birkaç tane yapayım. Benimki de zaten azalmış. Evet, phase'ler değişiyor sürekli. Phase'ler değişince de e, yukarıdaki bizim kullandığımız moddaki şeyler değişiyor. Bakayım samanım var değil mi? Bol bol. Tamam. Bayağı bir yapalım. Şuradaki samanların hepsini bitireyim. Okey. Tamam, bir tane daha yapalım. Ha, bu arada bu kadar yaptım ama acaba yeteri kadar odunum var mı? Biraz odun bırakayım. Ee, şöyle ikiye, ikiye böldüm. iki doksan beş olanı ona vereceğim. Ha, veremiyorum ki. Herkesin yeri full tabi, aşağıya geldik. Ondan dolayı problem var. Şimdi ha, kafamdaki bitti. Hemen ne yapıyoruz? Şuradan şunu da fullüyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet sevgili, <clears throat> ne yapmamız gerekiyor? Odununuz var mı bu arada? Şöyle yiyeyim bunu.
Bende var oğlum. Sıkıntı yok.
Biraz verir misin? Çok mu var? Okey. Kaç tane?
Hmm, ya verdim yarısını.
Tamam. Birkaç tane daha zırh yapmak istedim şu an. Evet. Ee, sarı yellow diyor ama mavi gibi bu. <laughs> Evet, yellow'muş. Yani sarıymış. Evet, olay var. Hemen olaya dahil oluyoruz.
Güzel. Bunları da toplamamız lazım. Şu an herkesin yeri gayet fazla. Bu yukarıdan çıkan şey sen ne diye sorarsanız niye sürekli öyle bir sorun çıkıyor? Ha, bu arada ara ara gear'ları yiyebilirsin ya, problem değil. Ee, canın manın azaldığı zaman gear'ları yiyebilirsin. Evet, bu arada kimler şey olmuş?
Tamam.
Hemen o Cute Puppy, Pro Pekmez ve Black Pog, hoş geldiniz. <clears throat> Kaçıncı şeyinden tekrar hop, onları sen de mi alıyorsun? Güzel. Evet, phase artık değişti. Bu phase'deyken maymunların yanınıza yaklaşmanızı tavsiye etmem. Çünkü kesinlikle canlarınızı sıkacak phase. Hatta akıl sağlığı şapkası giyip şuradan elime şey bile alabilirim. Hop, tabii ki şu an değil. Şu Şunu da alalım. Bir sürü şeyler var üzerimizde. Ben şunu şuna, ha, bu buna takılmıyor. Hmm, gördüğünüz gibi şeyler saldırıyor. Bu fe-, bu phase'de <clears throat> akıl sağlığı canavarları saldırıyor. Nereden saldırıyorlar? Bu şeylerden çıkıyorlar ve oradan saldırı veriyorlar. Dediğim gibi gear'ları yiyebilirsin ara ara. Bir tane gear ye mesela yanımızda. Gördüğünüz gibi ne kadar fazla canı artıyor ve şey oluyor. Bir tane daha ye. seksen dört top maksimum canı var. Artık iki yüz canı var. Bir bu kadar daha yediği anda dört yüz cana ulaşacak. Toplam olarak maksimum dört yüz cana ulaşacak. Ee, ve de üç yüz akıl sağlığına vesaire ulaşacak. Şu an akıl sağlığın kaç Harun, söyleyebilir misin?
yüz seksen.
Evet, bu üç yüze ulaşacak ve canı da dört yüze ulaşacak. Evet, galiba her, herkesin yeri bayağı sıkıntı. Bende yeşil gemler var. Ee, şey gear'ları alabilirsin.
Bende yer var.
Yer varsa topla abi. Şimdi şöyle yapalım. Şu envanterimizi birazcık ayarlamak istiyorum. Akıl sağlığı şapkası da giymek istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi madenlerdeyiz ve biraz akıl sağlığı derdi oluyor. Hemen gidip şunu giyiyorum. Zaten o kadar hızlı koşmuyoruz. Veya şu an saldırı yapmıyoruz. Saldırı yaptığımız sırada madenci şapkası ve şey yapabiliriz. Öldürürsünüz diye ben şu anlık anlatmaya devam ediyorum. Bir kafes yapın yumurtalar. E, aynen, aynen.
<clears throat> E, haklısın, bir tane kuş kafesi yapıp içine şeyler yapılabilir ama şu an madenlere bir base kurmadık. Senin dediğin base kurduğumuz zaman çok daha güzel oluyor. E, ama şu anlık sadece ruinsleri gezeceğiz, şey yapacağız. Buradaki gear'ları toplayacağız. Ondan dolayı base kurduğumuz zaman ama çok mantıklı. E, devam edelim. <clears throat> Ha, tabii ki, tabii ki. Çok e, mantıklı söyledi. Şimdi hemen şunu bir kıralım önce. Evet. Hemen şu ateş edene dalalım ilk baş. Evet, olaylar karıştı gördüğünüz gibi. Hemen bunları hop. Chester'a ne vuruyor? Ben öldürelim. Bir daha Chester'a vuracak mı o? Hadi gidelim. Birazdan One Man Band'i koyacağım. Akıl sağlığımız çünkü biraz gitmişti. Şuradaki olayları bitirelim. Galiba okey, tamam. Şimdi sevgili dostlar gelin ve içine One Man Band'i koyuyorum. Chester'ın hop biraz önünden çekilin. Ve böylelikle şimdi bir kapattığım anda yanına git. Chester'a yapışın. Chester yapış Chester'a. Akıl sağlığımız şimdi bayağı bir artacak. Çünkü neden? Sessiz olursak bir müzik çalıyor. Huzur müziği. <laughs> Evet, böyle biraz akıl sağlığı kazanabiliyoruz. Ama çok hızlı bir şekilde bitecek bu One Man Band. Biraz onu bekliyoruz. Ve de e, şu an bir sonraki görevimiz ne Hitcher? İster yaz ister konuş.
Konuşayım. Ee, biraz daha ciğer kasabiliriz veya yani artık yeter diyorsak dönüp şu sağ aşağıdaki gergedan fasonu kesebiliriz.
Hı hı. E, kaçıncı gündeyiz? E, belki bir hop bir sonraki güne, bir sonraki bölüme o işi halledebiliriz.
altmış sekiz. Tamam.
Bence burayı bir temizleyelim buraya gelmişken.
Tamam, devam edelim. Ya da istiyorsan altarı biraz tamir edelim.
Ondan sonra
Altarda neler yapılıyor onu görsün arkadaşlar.
hmm, tamam tamam olur.
Ben sana şu sarı şeyleri vereyim.
Yakın bir altera gidebiliriz.
Bu hemen hemen sağ üstümüzde işte.
Ha hemen.
Şu, şu sa- sarıyı alırsan bıraktım ben yere.
Ha tamam. Tamam tamam tamam. Şu bitsin birazcık.
Hı hı.
Yemeğimi de yiyeyim. <clears throat> Daha yiyebilirim. Ah, Zek geldi. <laughs> Zekeriya be yetişti. Evet, gördüğünüz gibi yüzde otuz ve biraz akıl sağlığı toparlıyoruz. <clears throat> Zekeriya'yı da şurada bir yerde görebilir miyiz? Evet, Zekeriya. Nasıl olsa üzerinde şey olduğundan dolayı kırmızı e, ruhların var mı sevgili Zekeriya? Aa, gerçi şu an konuşabiliyor mu? <laughs> Zekeriya geldi hemen Furkan yey demiş.
Konuşabiliyorum şu anda. Kusura bakmayın ya.
Hiç problem değil sevgili dostum.
İşlerden şeylerden.
Tabi tabi olabilir olabilir. <clears throat> Zekeriya şey de yok maalesef bu bölümlük.
Yani ben de hiç şey yapmıştım.
E, pekmez de yok.
<chuckles> Neyse ki neyse ki ruhlarım ve şeylerim var.
yüzde on dört olmuş bu arada.
Vortox'um.
Evet, bakın şimdi map'ten seni izliyoruz. Evet, madenlerde Vortox'un gücü nasıl oluyor? Şimdi hep beraber göreceğiz. Tak hadi. Pat. Hemen geçti oradan oraya. Evet, One Man Band'imiz de bitti. Kırmaya, yok etmeye devam ediyoruz. Evet, ha, e, kırmadan önce tabii ki yapım işlerine gelelim. E, neredeydi? Üzerinizde miydi? Bana verebilir misiniz? Nerede? Heh, burada mı? Teşekkürler. Ama bir tane bu. Ha, teşekkürler. Aleykümselam X Y N Z A. Hoş geldin. kırk tane mi? Okey. Şimdi bunlara sağ tıkla repair yapıyorsunuz. Ee, bir sürü yapmanız gerekebilir.
On, onunla değil, onunla değil, onunla değil.
Aa, bununla değil, bununla değil, bununla değil, bununla değil. Çok özür dilerim. Hemen yanına geliyorsun. Bir an unuttum. <laughs> Çok iyi hatırlattın. Hemen buradan bol bol şundan üretiyorum. Ee, bir şey diyeceğim. Hop. Mertemsi bir şey gelmiş. Teşekkürler. Takip ettiğin için teşekkür ediyoruz. Hemen şunları da bir toplayayım. Şöyle yapayım. Hop. Bırakayım. Şöyle yapalım. Hemen. Şimdi bunu böyle tamir edebileceğiz. Bakalım kaç, kaç tane ol- olacak. Babamla Don't Starve oynayacağım. Yaşasın. Ve gördüğünüz gibi altar tamir oldu. Tam, e, altarın yanına gittiğimiz zaman bakın şu biraz uzaklaşıyorum. Şurada e, enchant e, diye bir şey çıkıyor. Burada gördüğünüz o sarı şeyleri yapabiliyorsunuz. Ben tabii şu an göremiyorum. Bütün, evet, göremiyorum. Şunu çekeyim. Heh. Evet, burada turuncu duvar yapabiliyorsunuz. Bunu yapabiliyorsunuz. Turuncu e, şey yapabiliyorsunuz. Bunu her birini anlatan bir rehber videosu çekeceğim ama size hızlı bir şekilde neler olduğunu göstereyim.
Özellikle hangisi ne işe yarıyor. Buraya tekrardan geleceğiz. Burayı ayrıyetten göstereceğim size. Ee, oyundaki en güçlü zırhlar, en güçlü <clears throat> silahlar vesaire buradan yapılabiliyor. Bunu da mesela şu burnu birazdan bir sonraki bölümde bu burun için gidip kırma şansımız var. <clears throat> Evet. O zaman ne yapalım? Kaldığımız yerden devam edelim mi sevgili Hitcher? Burayı daha, daha sonra detaylı olarak, çünkü böyle ayaküstü anlatmak istemiyorum.
Aynen.
Hazırlıklı bir şekilde gelelim ve burayı güzel bir şekilde anlatalım istiyorum. Ee, buradaki şeyi de alabilir birisi ama hadi gidelim.
Şu tabloyu da alsın biri.
Tamam. Gördüğünüz gibi bir sürü altınımız olacak, bir sürü olayımız olacak. Bu arada şeyi göremedim ben hala.
Geliyor yolda ya.
Geliyor mu? Okey. Gemleri de toplamamız lazım tabii ki. Hemen şunları topluyoruz. Ve devam ediyoruz. Şunu da kırabilir misin?
Bir saniye.
Selam. Boşa'da hoş geldin. Selamlar.
Malzeme dağılımı yapalım mı bir ya? Herkesin şu an üstüne büyük ihtimal.
Evet, onu bir ayarlamamız lazım. Herkeste her şey var. E, envanter sorunumuz var.
Hı hı.
Şu an büyük bir envanter sorunumuz var. Mesela benim bu ne işim var benim bu?
Aynen. Bak kırmızı gemleri ben toplayabilirim. Gemi olan bıraksın bana.
Tamam.
Mavi gem de aynı şekilde.
E, bende de şu kablo dediğin bu mu?
Kabloları ben toplayabilirim.
Hı. Aynen.
Ha, tamam.
Evet.
Tamam. E, sonra ben de bunları topluyorum o zaman. Misketler.
Tamam onu sana o zaman bırakayım. Mor yüzük var. Şey, mor gem var bende. Bir de turuncu gem var.
Morgemler bende de var. Al sana veriyorum. Ee, sarı ve yeşiller bende var.
Tamam, turuncu gem de var.
Sarı ve yeşil gemler.
Sarıdan kastım bu mu?
Hayır. Bu turuncu. Ya kardeşim üzerinde orange yazıyor ya.
Hı,
Yani bu mu acaba? Sırf envanteri boşalması için bu mu ya?
tamam.
Diyor çakal.
Tamam hadi canımızı artıracak zaten.
<laughs> Evet. Zekeriya geldi ve herkesin canını artık fullüyor. Evet. Diğer şu arkadaşın yanında da basalım da. O çünkü ara ara A F K kalıyor.
Hı, keşke ruhlarım bitmeseydi.
<laughs> Neyse, problem değil. Ee, şimdi hadi gidelim aşağıyı da biraz daha toparlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Değil mi Hitcher?
Şu sağ üstte iki, dört, beş tane var zaten.
Evet, bir sonraki bir sonraki bölümde.
Şu ip onu halledelim.
<laughs> Tamam. Ee, bir sonraki bölümde oraları hallediyor olacağız zaten. Ee, az bir günümüz kalmış maalesef bu bölüm içinde. Nereye gidiyoruz? Hitcher'ın peşindeyim şu an.
Heh, oradan gidelim.
Ha, burası mı kalmış? Okey.
Ha.
Hemen aldık.
E, Cross
Hızlı bir şekilde bunları öldürüyoruz. Herkes vursun, problem değil. Bunlardan ruh çıkıyor mu bu arada Zekeriya?
Yok, onlardan ruh çıkmıyor.
Çıkmıyor değil mi? Tamam. Devam edelim.
kanka.
Efendim.
Donate bu arada.
Donate mi geldi? Emin misiniz?
Hı hı.
Hemen şöyle bakıyorum. Action. Benim alertime düşmemiş. Yok.
Mert'imsi bir şey.
Ee, galiba o şey. <clears throat> Fake donate atmış.
Bir şey mi var lan?
Ee, yazı tipini değiştirip böyle ayarlanabiliyor. Bilmiyorum, attıysan da teşekkürler. Problem değil yani. Atsan da atmasan da. Ee, şöyle yapalım. Şunu da, ha, birleri şeye veriyoruz. Bu, bunları da ben almıyorum. Turuncu küçük şeyleri kim topluyorsa toplasın. Evet, bir tane daha. Bu hangi renk? Kırmızı, tamam. Ee, bu arada evet, şöyle bir kaçalım. Ay, akıl sağlığı, e, pardon, şunu bir alalım. Heh. Wow, wow, wow. <laughs> Buralarda yakalanınca işte kaçılacak pek bir yer kalmıyor. Evet, e, şeyin canı bayağı azaldı. Bu bölümde ölmesini bekliyoruz kendisinden. Bakalım başarılı olacak mı?
Oğlum üç bölümdür ölmüyorum lan.
<laughs> Adın çıktı bir kere. Hadi devam edelim. Çünkü burada fight var. Ayıp oluyor. Yardım etmiyoruz. Evet. Çıkan şeyleri toplayalım. Bu hangi purple bende değil. Ben, e, mor olan galiba Hitcher'daydı. Kablo var. Abi aslında sarsılmayı kısabilirsiniz. Öyle kaçması. E, kısabilirsiniz dediğin chestler, e, şey oyuna giriş yerinden. O oyuna giriş yerinden ben çok fazla ayar değiştirirsem izleyicilerim bana kızıyor. Abi bu ne ya, oyunu çok basit hale getirmişsiniz diyorlar. O yüzden pek bir ayar yapmıyoruz ki ben de yapmayı fazla sevmiyorum. Misket var, o misketi ben alabilirim. Misketler bende birikiyor.
Kabloyu ben alıyorum.
Yanınızda yemeği olan var mı? Açlıktan ölüyorum da ben.
<laughs> Hitcher'da vardır. Hemen Hitcher sana versin. Yemekleri ona toparlamıştık. Evet. Herkesin canı vesaire azalmaya başlamış. <clears throat> Şöyle yapalım. Şu, aa, kablo varmış bende. Kabloyu da bırakıyorum.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bir iki tane de bana köfte alabilirim eğer kaldıysa. Şöyle yapalım. Şuradan red gem var. Kırmızı, kırmızı şey burada var. Onu da hemen yapalım. Biraz etrafı gezelim. Şurada altın var. Hemen altını toplayayım. Evet. Şöyle yapalım. Var mı? Teşekkürler, teşekkürler. Hemen aldım. Hemen dalıyoruz. Hızlı bir şekilde hepimiz vuralım. Hop! Hızlı bir şekilde öldürelim hepsini. Normalde birbirine kırdırtabiliyorsunuz. Bu arada bir ship var. İlk baş bir ship'a dalarsak çok daha rahat ederiz. Yani şu şeye dalarsak. Evet. Bir tık kaçın. Evet, elli yedi canı var. Hitcher ölecek mi? Hop. Şöyle yapalım. Evet. Normalde burayı böyle temizlemiyorsunuz. Birer birer temizliyorsunuz ama şu an biraz aksiyon, biraz heyecan. Hemen tamam, tanklayan olarak ben tanklayabilirim. Bir, bir nevi kastı çünkü yetmişinci güne girdik. Şurayı da çok seri temizliyoruz. Hemen bir iki bir şey kaldı mı? Hemen kırmızı gem, sarı gemi gördüm, aldım. Kırmızı gem, morlar vesaireler. Tamam. Evet, tanklayacak olan e, kişiyi seçiyorum. Tabii ki e, şey, robot. Çünkü onun gear'ları var. Bol bol da gear'ımız var. Canın azaldı. Hemen gear yedi ve iki yüz iken iki yüz on yedi oldu. Burayı da temizlediğimiz anda aslında dur. Şu an e, server durdur. Buraya bir sonraki bölümde devam edelim. Çünkü bir baktım map'te biraz daha büyükmüş buralar. Bir, biraz daha zaman alacak. Yani bu ne demek? Bir sonraki bölümde, doğru değil mi? Şu an e, bakıyorum. Çünkü bana hiç oynamamışız gibi çok hızlı bir şekilde bitmiş gibi hissettim. Bir sonraki bölümde o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, Bay bay.